Onu özel gelirsin anlatırım sana.
Meclis Genel Kurulu'nda bütçe görüşmelerinin başladığı ilk gün Başbakan Erdoğan kürsüde, tansiyon yüksek, sözü sık sık muhalefet sıralarından gelen itirazlarla bölünüyor. Salondaki karmaşada milletvekillerinin arasından bir ses duyuldu. Sesin sahibi DTP Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan'dı.
Onu özel gelirsin anlatırım sana. Onu özel gelirsin anlatırım sana.
Genel kurul bitti, tartışma da bitti sanılıyordu ama öyle olmadı. Kaplan Başbakan'dan randevu istedi, Erdoğan da bu talebi yanıtsız bırakmadı. PKK'yı terörist ilan etmedikleri sürece DTP ile görüşmeyeceği mesajını veren Başbakan ilk kez DTP'li bir milletvekiline randevu verdi. Üstelik resmi programına da dahil etti.
Mecliste konuşmamda çocuğumla alakalı bana bir soru sordu. Onu kendisine açık net anlatayım, öğrensin.
Ama randevu gerçekleşmedi. Başbakanlık programda değişikliğe gitti.
Pazartesi. Pazartesi. Bugün biraz programlarda yoğunluk oluştu ondan dolayı.
Hasip Kaplan da randevunun pazartesi alınmasına tepki gösterdi, gitmeyeceğim dedi.
Yine bana sorulmadan pazartesi günü için Sayın Başbakan bugün basına pazartesi görüşeceğim dedi. Ancak Sayın Başbakan bilmesi gerekiyor. Tabii bizim de yoğunluğumuz var.
Ve böylece Erdoğan'la DTP'li milletvekili arasındaki diyalog imkanı da başka bahara kaldı.